Merhaba arkadaşlar, yeni bir Idle War videosuyla karşınızdayım. Uzun zamandır video çekmemiştim. Bugün sizlere elimdeki takımı göstereceğim arkadaşlar. Kahraman listemi ve mevcut takımımı. Bunlarla ilgili sizlere birkaç nacizane tavsiyem olacak. Eğer ki işinize yararsa çok mutlu olurum ben de. Şöyle bir geri çıkalım arkadaşlar. Öncelikle elimdeki takımı göstereyim. Kahramanlarım arkadaşlar 200. seviyede bir tane kabus karakteri, 180 seviye bir tane kılıç kraliçesi, 160 seviye bir tane korucu soylu okçu, Dağ devi tank görevinde arkadaşlar 160. seviyede. Onun yanında orman rahibesini kullanmıyorum. 120 seviye Templar suikastçı, bunu da kullanmıyorum ve 100. seviye ölüm parıltısı arkadaşlar. Kendi takımım bu şekilde. Hani baktığınızda aslında 120 seviye bir ruh yürüyücüsü var. 140 seviye bir orman rahibesi var. 100 seviye Scoops var. Onun dışında Kübele var. 100. seviye rüzgar korucu var. Baş rahip var. Hani 5 yıldızlı aslında kahraman elimde çok fazla, yani bana göre yeterince kahramanım var. Ama hangilerini kullanıyoruz derseniz, bakın bu arada Rosetta'da, Nerit, Soylokçu, Elementalist, yani bunlar var. Ama ben kendim takım olarak arkadaşlar savunmada 6 tane her türde, her ırktan bir tane kahraman oluşturdum ve buff'ı etkinleştirdim. Buff'ı etkinleştirmek çok avantajlı arkadaşlar size. Hani bu avantajı gösterme fırsatım varsa bakın şuradan gösterebilirim belki. Kongol'un takım gücünü görebiliyor muyuz eğer? Göremiyoruz ama bakın 115. seviye. Normalde benden 5 seviye daha yüksek. 115. seviyedeki bir kahraman ile karşılaşıyoruz. Şöyle düşüreyim. Bakın 180, 180, 160, 160, 160. 4 tane 160, 2 tane 180 seviye kahramanı var. Bende ama 2 tane 160, bir tane 180, bir tane 200 ve 100. seviye, 120. seviye kahramanları var. Yani aslında puan olarak benimki daha düşük, daha düşük bir puana sahibim. Rakip muhtemelen 880'lerde falan puan gücü ama benim buff olayı arkadaşlar her zaman avantaj sağlıyor. Ve aynı zamanda bir tane de 200'lü seviye kahraman ayakta kalarak sizin oyunu kazanmanızda büyük bir fayda var. Bakın gördüğünüz gibi rakibin kahramanları daha çabuk eridi arkadaşlar.
Yani 160 seviye kahramanlar onun da vardı. 180 seviye vardı. 160 vardı. Ama şu anda gördüğünüz gibi onun da sadece 2 tane tank hayatta kalabildi. Ve çok rahat bir galibiyet aldım arkadaşlar. Başka var mı? Şöyle bir göz gezdireyim. Şu Omni'ye bakayım arkadaşlar. Bu da olmaz. Bunun yerine şöyle göstermeye çalışayım. Bakın benim 825'e kadar güç çıkabiliyor normalde. 825.000 gücüm olabiliyor ama kendi takım gücüm arkadaşlar 797.000 oluşturdu. Hani burada 140 seviye rahiple diğer kahramanı kullanırsam arttırma imkanım var. Gücümü arttırma imkanım var ama ben bunları kullanmayacağım arkadaşlar. Bu arada şöyle bir savaş diyelim. Bakın yenileyelim arkadaşlar. Yenileyelim. 912.000 diyor. Bunu alma biraz zor olabilir. Çünkü bunda da her türden bir kahramanla buff etkin. Buff etkin olduğu için biraz zorlanırız. Buff etkin olmayan Kongol. Bakın arkadaşlar 862.000 gücü var Kongol'un. Şuna bakalım. Alaska. Bakın Alaska'da herhangi bir etkin buff var mı? Herhangi bir etkin buff yok. Yani buff derken bir tane pardon iki tane vahşi ırk var. Bir tane kale muhafızı, bir tane mezarlık, bir tane orman. Yani bu sayede etkin bir buff'ı yok. Bakın gücüne bakıyoruz 933.250. Savaş diyoruz arkadaşlar. 797.000 950.000, yani yaklaşık 150.000 bizden daha fazla gücü var. Ama bakalım. Bakın 200 seviye bir tane, iki tane 180 seviye, 3 tane 160 seviye kahramanı var. Ama etkin bir buff'ı yok arkadaşlar rakibimizin. Bakalım savaş sonucu nasıl olacak. Bizde ise buff etkin %10 can ve %10 saldırı gücü veriyor. Şöyle bir göz atalım. Size bu arada yavaşlattım oyunu da daha iyi izleyebilmeniz için. Elementalist'in avantajı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 4 tane takımımdaki 4 oyuncuyu şu an susturdu. Onların hani ulti kullanmasını engelleyecek, düz vuruş yapmasını sağlayacak.
Ama hani gördüğünüz gibi hala bende 5 tane takım varken rakibin bütün kahramanları neredeyse hayatını kaybetti arkadaşlar. Şöyle bir göz atalım. Yani ben rahat alacağımızı düşünüyorum. Hatta muhtemelen hiç kayıp vermemeden almayı hedefliyorum. Kendi verdiğim hasardan dolayı sadece tankım öldü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok rahat bir galibiyet aldım. Yani bu da dizilişin ne kadar önemli olduğunu size gösteriyor. Rakipte bir tane 200. seviye, iki tane 180 seviye kahraman vardı. Aynı zamanda 3 tane de 160'tı. Bende ise 1 200, 1 180, 2 tane 160, bir tane 120, bir tane 100. seviye kahraman var. 150 bin daha güç olarak 150 bin daha düşük olmama rağmen buff sayesinde ve diziliş takımım sayesinde oyunu çok rahat aldım arkadaşlar. Yani bu yüzden size de tavsiyem mutlaka takımınızla yükseltirken kahramanlarınızı bir an önce benim kahramanım 200. seviye olsun, 160. seviye olsun ama takımımda buff olmasın önemli değil, rastgele takım oluşturayım gibi düşünmeyin. Yani tutup da elinize 4 tane tank olup bir tane suikastçı olur 180 seviye. Gücünüz 800 bin olur. Ama tutar 600 binlik bir adama yenilirsiniz. Bu sefer tekrardan takımı toparlamanız da zor olacak arkadaşlar. Yani belki aylarınızı vereceksiniz o tekrar bir takım oluşturmanız için. Bu yüzden sabredin. Mümkün mertebe bir buff etkinleştirip bir takım oluşturup öncelikle o takımı yükseltmeye çalışın arkadaşlar. Bu her türden gökkuşağı olabilir. Gökkuşağı tabi biraz oluşturduğunuz zaman takım düşük oluyor. Çünkü cennet ve cehennem türünden kahraman bulmanız zor oluyor. Size nacizane tavsiyem bunun yerine örneğin her türden 2 tane oluşturarak şu kale muhafızını iptal edeyim arkadaşlar. Bakın şu sayede ben hani bu kahramanı yükseltmeye çalışacağım. Şu anda güç olarak düşük. Böyle bir takım mesela sizin çok fazla avantajınıza, işinize yarayabilir arkadaşlar. Yani bu takımda mesela şu benim kahramanım 120 seviye olsaydı şayet ya da 160 seviye olsaydı ben çok rahat 1 milyonluk kahramanlara karşı mücadele ederdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her üç ırktan 2 kahraman. Hedefiniz böyle olsun arkadaşlar. Hatta yapabiliyorsanız bir tane de alternatif. Örneğin diyelim ki orman ırkını iptal edip 2 tane kale muhafızı kahramanla böyle değiştirebileceğiniz alternatif bir takım da elinizde hazır bulunsun arkadaşlar. Buna öncelik verin. Çünkü rakibinizin elindeki kahramanlara göre alternatif takımla belki rakibinizi yenme konusunda daha üstün başarı elde edebilirsiniz. Ben şimdilik bunları iptal edeyim arkadaşlar. Şöyle yapalım.
Bir tane cennet, bir tane cehennem ve kale muhafızı. Evet. Yani diziliş bu yüzden önemli arkadaşlar. Hani en iyi kahramanlar konusunda da verebileceğim tavsiye, hani hepsinden Rosetta olsun, buradan Vahşi Irk'tan işte Harpy olsun, Fatma karakteri olsun, işte hepsinden böyle son güçleri vererek tamam arkadaşlar hepsinin en sondakini alın, takım yapın diyemeyeceğim. Çünkü diziliş gerçekten önemli, taktik önemli. Takımınızda mutlaka stun atan, yani rakipleri sersemleten kahraman bulunması lazım veya rakiplerinizi uyutacak veya boost tutturacak kahraman olması lazım. Tank karakteri olması lazım takımınızda. Bu önemli. Onun dışında alan hasarı veren kahramanınız veya tüm düşmanları durduracak kahramanlar olması önemli. Yani bu yüzden birçok takımda elementalisti görürsünüz arkadaşlar. Başlangıç seviyesi düşük seviyede belki çok güçsüz gelebilir. Ama elementalistin tüm düşmanları %30 ihtimalle susturma şansı vazgeçilmez bir özellik. 2 round sürmesi ise tadından yenmeyecek bir özellik arkadaşlar. %30 ihtimalle en az 3-4 düşmanı, belki tüm düşmanları susturma özelliğine sahip oluyor. Ve bu susturma özelliği sayesinde rakipleriniz son güçlerini, ultilerini kullanamıyor. Haliyle ultilerini kullanamaması nedeniyle çok çabuk ölüyorlar arkadaşlar. Bu yüzden takımınızda elementalist bulunsun. Öncelikle bunu yükseltmeye çalışın. Çünkü seviye olarak diğer rakibinizin kahramanlarından yüksek olursa susturma şansı o kadar yüksek oluyor arkadaşlar. İkinci olarak ikili takım kurma üstünde elementalist dedim. Elementalist'in yanında arkadaşlar başlangıç seviyesi olarak mutlaka fırtına gardiyanı vardır. Fırtına gardiyanı veya varsa eğer elinizde baş rahibi yükseltin arkadaşlar. Baş rahibin zırhlarınızı, takımınızın zırhlarını %20 arttırması ve can yenilemesi arkadaşlar sizin için vazgeçilmez bir özellik olacak. Elinizde varsa kale muhafızından Elementalist ile baş rahibi yükseltin. Eğer baş rahip de yeterince yükseltemiyorsanız mutlaka arkadaşlar Phantom suikastçı vardır. Phantom suikastçıyı yükseltin. Kale muhafızında verebileceğim tavsiye bunlar arkadaşlar. Elementalist, Elementalist'in yanında baş rahip, baş rahip yoksa Phantom suikastçı arkadaşlar. Bunları mutlaka takımınızda bulunsun. Tank kısmında arkadaşlar mutlaka elinizde Yıldırım Havari bulunsun derim. Yıldırım Havari güzel bir büyücüdür. Aynı zamanda vuruş gücü de gayet başarılı. Bu yüzden elinizde Havari'nin bulunmasını öneririm arkadaşlar. Ork Kralı'nı pek tavsiye etmiyorum. Ork Kralı'ndan ziyade elinizde varsa Silah kılıcı korucusu. Çünkü hız olarak yüksek olması, aynı zamanda 4 düşmana rastgele hasar vermesi ve 2 düşmanı kanatması arkadaşlar büyük bir avantaj. Tabi silah kılıcı korucusunu da eğer ki fazla yükseltemiyorsanız diyorum. Eğer ki varsa elinizde kılıç kraliçesi, kılıç kraliçesini yükseltebilirsiniz. Çünkü hızının yüksek olması çok fazla hasar vurmasını sağlıyor arkadaşlar. Aynı zamanda düşmanı öldürdüğü zaman tüm düşmanları parçalıyor. Ve tüm düşmanları parçalaması demek şöyle. İlk başta muhtemelen hızının yüksek olması nedeniyle %135 olması nedeniyle Kılıç Kraliçesi ultisini kullanacaktır. Sonra rakipler ulti kullandıklarında eğer ki Kılıç Kraliçesi kendi ultisini kullandığı bir kişiyi öldürürse, diyelim ki bir kişiyi öldürdü, tüm rakibi parçaladı. Parçalanan rakipler ulti kullandıkları zaman verdikleri hasarın %60'ını kendileri alıyor arkadaşlar. Evet, diyelim ki size 40.000 vurduysa 40.000'in %60'lık hasarını kendilerine geliyor arkadaşlar. Bu yüzden Kılıç Kraliçesi ve Kılıç Kraliçesi'nin yanında Yıldırım Havari takımınızda olması gereken kahramanlar arkadaşlar. Vahşi ırka geçtik. Onun yanından sonra ormana geçiyoruz arkadaşlar. Orman karakteri aslında ben ormandan ziyade mezarlıkta arkadaşlar öneriyorum. Mezarlıkta Dracula çok güzel bir tank. Dracula'yı en ön safta tank görevinde kullanabilirsiniz. Birçok profesyonel oyuncu takımında Dracula'yı kullanıyor arkadaşlar. Ön safta tank niyetine. Hem yüksek bir hasarı var. Dracula'nın eğer ki ölümsüz olarak 3 tur dayanırsa 3 tur sonunda verdiği hasarla alan hasarı vererek hem kendi canını yeniliyor hem de tüm düşmanlara güzel bir hasar veriyor. Dracula mutlaka yükseltmeniz gereken bir kahraman arkadaşlar. Tank niyetine. Elinizde zaten başka bir tank önermeyeceğim bu yüzden size. Tank niyetinde Dracula, Dracula'nın yanında ise arkadaşlar Kabus karakteri güzel bir hasara sahip arkadaşlar. Hem hasar ve hem hız konusunda Kabus karakterini öneririm. Çünkü düşmanı öldürdükten sonra %150 kendi canını yeniliyor. Böylece takım içerisinde herhangi bir can yenileyen kahramana ihtiyacınız duymayacak Dracula ve Kabus sayesinde. Herhangi bir can yenileyen kahramana ihtiyacınız olmayacak. Dracula sayesinde herhangi bir tanka da ihtiyacınız olmayacak. Böylece vurduğunuz hasarlar daha yüksek olacak. Aynı zamanda can yenileme özelliğini de kazanacaksınız. Bu sayede birçok savaşı çok rahatlıkla kazanabilirsiniz arkadaşlar. Hani Elementalist bulunması lazım dediğim gibi. Yıldırım Havari bulunması lazım. Kılıç Kraliçesi, Phantom Suikastçı, Kabus ve Dracula. Tabi elinizde bu arada şöyle göstereceğim arkadaşlar. Bakın. Phantom suikastçı, Dracula suikastçı, Kabus karakteri suikastçı, Vahşi ırkta kılıç suikastçı. Elinizde 4 suikastçı olacak. Bu 4 suikastçıyı da şöyle kullanacaksınız. Birlikte arkadaşlar akademi kısmında bakın teknolojileriyle kendi kahramanlarınızın özelliklerini yükseltebilirsiniz. Büyücülerin, rahiplerin, korucu ve suikastçıların. Elinizde 4 tane suikastçı olduğu için tüm birlik madalyalarını arkadaşlar suikastçıda yükseltmeye öncelik verin. Suikastçıya sadece öncelik verdiğinizde 4 kahramanınızın birden özelliği güçlenmiş oluyor. Böylece 4 kahramanınız birden yükseleceği için, daha fazla güçlü olacağı için takım gücünüz artacak. Savaşları daha rahat kazanacaksınız. Benim taktiğim bu arkadaşlar. Zaten siz bu takımla mücadele ederseniz alternatif bir takıma ihtiyacınız olmayacak yakın zamanda. Yani zaten siz 110. seviyelere kadar çok rahatlıkla geleceksiniz. 110. seviyelere kadar geldikten sonra da zaten sizin başka türlü herhangi bir kahramanı alayım, yükselteyim gibi bir alternatifinize ihtiyaç olmayacak. Bu yüzden elinizdeki bütün yaşam kürelerini arkadaşlar cennet cehennem ırkına harcayın. Yani başka bir kahramana yönelmeyin arkadaşlar. Elinizde bu kahramanlar olduktan sonra yeniden işte ben atıyorum diyelim ki yok Rosetta'ya, Hora ya da Nerit, işte bunlarım olsun. İşte Harpy olsun, Dainsleif olsun, Behemoth olsun. Yani tutup da bu tür kahramanlar çıkartacağım diye mücadele etmeyin. Zaten size muhtemelen ilerleyen şeyler de verecektir. Atıyorum çağırma meydandaki kahraman şeyinden verecektir otomatik olarak. Arkadaşlık puanınızdan verecektir ya da alternatif görevleri tamamladığınızda verecektir. Buralardan zaten bu kahramanları elde edebilirsiniz arkadaşlar. Ya da çantanızda 55 yıldızlı rastgele yıldız parçacığı toplayarak da bu sayede bu kahramanları elde edebilirsiniz. Yaşam kürelerini, hayat kaynağı kürelerini arkadaşlar sadece ve sadece cennet cehennem ırkı için ayırın. Cennet ve cehennem ırkından olabildiğince kahraman elde etmeye çalışın. Eğer ki denk gelir de diyelim ki bir Gabriel, bir Herkül çıkarsa arkadaşlar, onun yanına da bir ölüm parıltısı ki bu da suikastçıdır aynı zamanda ve Nidhogg da büyücüdür arkadaşlar. Sizin çok güzel bir takım kurmanızı sağlayacak. Bu kuracağınız takımla da zaten yenilmezliğinizi kanıtlayacaksınız arkadaşlar. Silahlar konusunda zaten şöyle göstereyim bu arada arkadaşlar. Birlik madalyasında, birlik mağazasında bakın şurada yapıt parçası var. Bu yapıt parçasını yani tutup da 10 yıldızla yıldız kahraman parçacığı almaya çalışmayın. Elinizdeki puanlarla arkadaşlar, elinizdeki puanları mümkün mertebe rastgele kahraman değil de hemen onun sol tarafında yapıt parçası var. Epik özel. Bunlardan almaya çalışın arkadaşlar. 20.000 birlik madalyasında bir tane epik özel yapıt parçası açabiliyorsunuz. Bunlar size ne avantaj sağlıyor onu söyleyeyim. Bakın kabus karakterini ben aktifleştirdim. Bakın ateş kampçı çıktı arkadaşlar bana. Ateş kampçının avantajları: saldırana 1500 artı 1500 hasar veriyor. Korucu karşı hasar mezarlık türünde sadece. Eğer ki benim kabus karakterim korucu türünde olsaydı, suikastçı değil de korucu türünde olsaydı arkadaşlar %50 ki bir de aynı zamanda şey olması lazım. Korucu olması lazım dediğim gibi. %50 karşı hasar veriyor arkadaşlar. Yani diyelim ki rakip size saldırdı. Sizin de tekrardan size saldıran rakibe %50 ihtimalle karşı atak vurmanızı sağlıyor. Türünüz, karakteriniz korucu karakteri ise eğer. Sadece bir de aynı zamanda mezarlık türünde ise kahramanınız saldırı gücünüzde ekstra %10 artıyor arkadaşlar. Bunlar da epik özel kahramanların özellikleri arkadaşlar. Böyle epik özel yapıtlar alabiliyorsunuz. Örneğin şurada bir tane daha göstereyim alternatif olarak arkadaşlar. Bakın şurada. Gördüğünüz gibi ateş kılıcı mesela, bu da epik özelde arkadaşlar. Epik özellerde örneğin saldırı gücü 1140 artıyor. Ve suikastçı ise eğer ki kahramanınız suikastçı ise cehennem ırkındansa yapıttaki hasar göre %38 size karşı hasar vurabiliyorsunuz size saldıran kahramana. Ve türü de cehennem türü ise hasar bağışıklığı %10 hasar bağışıklığı kazanıyorsunuz. Diğer şeylerde yok bakın arkadaşlar, şuradan göstereyim. Bakın normal yapıtlarda sadece iki tane özellik oluyor arkadaşlar. O sadece o iki özellikle elde edebiliyorsunuz. Oradaki epik özelliğiyle birlikte yeni özellikler de kazanabiliyorsunuz. Verebileceğim ekstra bir tavsiye, tavernadaki arkadaşlar görevlerinizi hemen bitirmeyin. Örneğin 6 aşamalı bir tane göreviniz var. Bunları hemen bitirmeyin. Mümkün mertebe şurada kahraman etkinlikleri falan oluyor arkadaşlar. Taverna etkinlikleri. Bu taverna etkinlikleri için harcayın. Şu an mesela benim 6 yıldızlı görevim tamamlandı. 5 tane 6 yıldızlı görev tamamladım. Ben ödülümü aldım. Şu anda onu bitirirsem bana herhangi bir faydası olmayacaktır. Onun yerine 3 gün sonra, 4 gün sonra daha doğrusu bir yenilenecek burası. Ben o zaman o görevi aktifleştireceğim. Çünkü çok zor çıkıyor 6 yıldız ve 7 yıldızlı görevler. O yüzden boşa harcamayın. Eğer bu görevler çıkarsa da biriktirin arkadaşlar. Şimdilik bu videoda bu kadar arkadaşlar. Bu arada Karakule'yi göstereceğim size. Hala 294. aşamadayım. Bakın takım dizilişi neden önemli. Rakip tamamen 6 tane aynı türden kahramanla kabus karakterini koymuş arkadaşlar. Doğal olarak oradan bir buff geliyor ve tamamen 6 tane suikastçı olmasıyla hasar gücü bayağı yüksek. Şöyle oynayayım göstereyim arkadaşlar.
Görüyorsunuz rakibin suikastçı olmasının bize dezavantajı. Çok fazla hasar vuruyor arkadaşlar. Bizim hasarımız düşük oluyor. Bu sayede rakip çok rahatlıkla oyunu kazanıyor. Yani bunu geçmenin yöntemleri ise kazanan rakiplerden göstereyim. Şu Bel kahramanı mesela. Bel karakteri. Bakın iki tane 140. Bakın vampirin önemi arkadaşlar. Ön safta vampir var. Bakın dondurucu şeyin özellikleri. 3 kahraman birden dondu. Bir tur boyunca boşa hasar vurmamış oldular. Rakipte bir tane 250 seviye var. 3 tane 180. 2 tane 140 seviye kahraman vardı. Ama onlarla bile ne kadar etkin olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Bakın 140 seviyede kahraman vampir vardı. Bakın atakları üstünde çekiyor. Gördüğünüz gibi ölmüyor. Bir tur hayatta kalıyor. Ve şimdi ultisini saldı. Canını yeniledi. Gördünüz mü? Yani vampir mutlaka takımınızda bulunsun arkadaşlar. Alternatif diğer kazananı göstereceğim mesela size. Bakın 140 seviye düşük seviye olmasına rağmen hala hayatta. Size alternatif şunu göstereyim arkadaşlar. 116 seviyeli. Bakın. Gene takımda bir vampir var. Dainsleif var bu arada. Dainsleif'in özelliğini de göreceksiniz arkadaşlar burada. Bakın tüm hasarları vampir topladı. Diğer takım arkadaşları hayatta kaldı. Böylece vampir şimdi ulti salınca zaten canını yenilemiş olacak arkadaşlar. Bakın izliyoruz. Gördüğünüz gibi hayatta kaldı. Şimdi vampir tekrar arkadaşlar saldırı toplayacaktır üzerine birazdan. Kabus öldükten sonra. İşte gördünüz. O kadar güçlü kahraman varken hepsi öldü. Hayatta kalan gene vampir. Ve oyunda kazanacak olan zaten vampir arkadaşlar. Ve son. Umarım ne demek istediğimi, vampir hakkında niye bu kadar ısrarcı olduğumu anlamışsınızdır. Üçüncüyü göstereyim arkadaşlar. Üçüncü takımı göstereyim sizlere. Bakın arka safta yine bir vampir. Altılı kahraman ve gördüğünüz gibi bu şeyde de vampir tüm atakları topluyor. Takım arkadaşları böylece hasar almadan bir tur geçimlerini sağlıyor arkadaşlar. Aynı zamanda önde stun atan bir dağ devi. İki tane kahramanı dondurması.
Bakın bu arada rakibin 3 kahramanı da ultilerini kullanamadı arkadaşlar. Susturulduğu için, daha doğrusu bu kale kahramandan Elementalist sayesinde 3 kahraman ultisini kullanamadı arkadaşlar. Bu da sizin takım arkadaşlarınızın daha fazla hayatta kalmasına ve düşmana daha fazla hasar vermenize neden oluyor. Dağ devinden güzel bir stun. Zaten 4 kişiyi dondurduktan sonra iş bitti arkadaşlar. Son. Umarım ne demek istediğimi anlamışsındır. Elementalist'in elinizde zaten düşük seviyeli olduğu için mutlaka vardır. Elementalist'e öncelik verin arkadaşlar. Onu yükseltmeye çalışın. İkinci olarak Dracula'yı takımınızda bulundurmaya çalışın. Onun dışında varsa elinizde takımlar bana gönderin. Elinizdeki takıma göre en iyi dizilişi ben size söyleyeyim arkadaşlar. Bu videoda da bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.